Yine e, gelecek projelerden bir tanesi yine gönül vermiş e, ustalarımızdan biri e, ve e, Fuat Işık'la Bilge Işık'ın e, eski dostlarından Aykut Mutlu e, Alaçatı'da e, ikinci etapta gerçekleştireceği büyük bir proje olacak inşallah. E, ve e, bize ümit veriyor bu gelecek projesi. E, kendisini bu projeyi tanıtmak üzere davet ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Şimdi kerpiçten, yeniden kerpiçin çağdaş bir inşaat malzemesi olarak kullanılması ilk defa işte yurt dışında okumuştum, çalışmıştım, geldim Orta Doğu'da öğretim görevlisiydim bin dokuz yüz altmış beş yılı. Ve Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde altmış beş yılında kerpiçe karşı korkunç bir sempati vardı ve kerpiçten yeniden inşaat yapılması için bir heyecan vardı. Onu hiç unutmam. Hepimiz o heyecanı duyduk. Ama belirli nedenlerle hayata geçmedi. Yani çağdaş inşaat, çağdaş insanın inşaattan, binadan beklediğiyle o günkü kerpiç bunu vermedi. Şunu söyleyeyim. Bina sektöründe kendimi gerçekten tecrübeli, çok tecrübeli kabul ediyorum. Yani insan kendisinden böyle bahsetmemeli belki ama Türkiye'de yaptığım şeyler fena değil o kadar. Yani bu ülkede bugün endüstriyel yapı teknolojilerle bina yapılıyorsa o teknoloji, o teknolojileri ilk biz öğrendik, getirdik, Türkiye'de imal ettik ve Türkiye'ye öğrettik.
Yoksa keserle, çiviyle çivi, e, inşaat yapılır, bizim memlekette bu böyle olur denilir. E, gayet de iyi bilir zaten olur. Ama öyle değil. Bir şeyi öğrenip yaptığınız, doğrusunu öğrenip yaptığınız zaman oluyor ve Türk insanı en iyisini yapabiliyor. Ama dersinizi iyi çalıştırın. Dersinizi iyi çalışmak önemli. Bugün değişik bir proje yapıyoruz. Kendi çapında dünyanın en iyisi olduğuna inanıyorum. Biraz yeni bir proje. yirmi birinci asrın Venedik'inde Türkiye'de yapıyoruz. Adı Port Alaçatı. Bilenleriniz vardır. Ama tekneyle kanallara gezmiş, gezmemişseniz bilmiyorsunuz. Hakikaten dünyanın en iyisi olabiliyor. Kendi ülkemizde bunu yapabiliyoruz. Bundan memnunum. Ve burada, bu inşaatta, yeni etabımızda, kırk bin metrekare kadar inşaatımız var yeni etabımızda. Kerpiçi kullanmaya karar verdik. Ümit ediyoruz ama. Öğreneceğiz çünkü önce. Yani modern kerpiçi kullanmaya karar verdik. Alçıyla kireçle karıştığı zaman değişik bir sonuç elde edildiğini gördük. Bugüne kadar çünkü daha evvel Orta Doğu'da da hep samanla karıştırılıyordu. Başka şehirlerde sonuç tatminkar çıkmıyordu bir sürü yerde ama alçı ve kireçle karıştırıldığı toprağına göre karışım yapıldığı zaman doğru bir sonuç olacağını ümit ediyoruz. Evet, toplu bir yapıda, toplu ve çok prestijli bir yapıda olacağını ümit ediyoruz. Ama uygulamada bayağı zorluklar çekeceğimizden de eminim. Ekip heyecanlı. Bunu deneyeceğiz. İlk, ilk endüstriyel teknolojileri getirdiğimiz zaman büyük dirençlerle karşılaşmıştık Türkiye'de. Ama bu öyle olmayacak. Bunun için çünkü bilgi hocalar eksik olmasın, yıllardır kamuoyunu oluşturmuşlar. Ve bu da bir doğal malzeme hakikaten. Ve bugünkü trendler de doğal malzemeye gidiyor. Enerji tasarrufuna gidiyor. E, bütün trendlere de uyuyor. Bütün konu demin bahsedildi.
Seri kaliteli bir inşaatla bunu uygulayabileceğiz mi? Onun denemesini yapacağız. Benim, ben o yaşta değilim ama genç çok iyi arkadaşlarımız var. İnşaatı iyi yapabilen, iyi iyi yapabilen. Başaracağımızı ümit ediyorum. Şimdi tabii başaracağımızı ümit ediyorum derken bir sürü de bürokratik engel var. Yani bürokratik engel derken doğru düşünelim. Şimdi yığma olarak yapmayı düşünüyoruz. Tamam, yığma kabul ettireceğiz. yirmi beş santim yirmi, yığma duvarı kabul ettirmemiz lazım. Zor, zor bir şey değil gibi geliyor. Ama o yönetmeliği kabul ettirmemiz lazım. Ee, cephe yalıtımında kabul ettirmemiz lazım. Cephe yalıtımında ama bu malzemeyi tek gördüğüm o gördük kırk santim kalınlığında kullandığınız zaman hem konstrüktif hem yalıtım hepsini bir arada kullanabiliyorsunuz. Entrika olmuyor. Tek bir malzeme kullanabiliyorsunuz. Ama kırk santim kullandığınız zaman inşaat emsalinizden, metrekarenizden düşüyor. Siz bunu ancak bürokrasiyle pazarlık edin. Kusura bakmayın, detay anlatıyorum ama bunlar hep ince detaylarda çözülüyor işte herhalde. yirmi beş santim konstrüktif, on beş santim izolasyon. Bunu kabul ettirdiğiniz zaman. Çünkü neden? Taş kaplama yaptığınızda yirmi beş santim kabul ediyor, kaybediyorsunuz. Taş kaplama gibi bunun ama tek parçasını kabul ettirmek gerekiyor. Bir sürü bürokratik, küçük küçük ince detaylar. Onlar çözülmezse çok zorlanabilir sistem. Ama iyi niyetle ve doğru yaklaşımla bunların çözüldüğünü hayatımda gördüm. Doğru insanlara doğru anlattığınız zaman, inandırdığınız zaman. En önemlisi de iyi bir uygulama yapabildiğiniz zaman. Ama en çok direnci inşaat sektöründeki veya binada oturan insanlardaki ya ben köylü müyüm, kerpiç istemem diyecek insanlar TÜBİTAK'te. Onlardan da duyabileceğiz. Yani bu, buradaki insanları bahsediyorum, buradaki insanlardan bahsetmiyorum. Doğal trendler var doğru. Ama binada alıcı kitlesi diye de bir şey var. Onları da ikna etmek lazım. Oradan da belirli dirençler gelecektir. Mutlaka gelecek.
Ama evet, karbon ayağı hepsi, hepsi, hepsi çok doğru bir şey. Ama insanlar geri gitmek değil, ileri gitmek. Daha doğrusu ileri gittiklerini zannederler, kerpiçi reddettik, reddettikleri zaman onu ikna ederek inandırmak lazım. Öyle bir engeli küçümsemeyelim. Bu, yani bugün Türkiye'den bu tür bir teknolojinin çıkması, çıkabilmesi beni çok heyecanlandırıyor. Bahsediyorsunuz, Amerika'da var, şurada var, burada, evet her yerde var. Ama her yerde marjinal. Hiçbir yerde hakikaten yok. Belki Türkiye'den bunu hakikaten çıkartabiliriz. Ben biraz romantikim, inanıyorum bunu çıkartacağımıza. Beni dinlediğiniz için de teşekkür ederim.
Efendim, sizi şöyle alalım. Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Güzel Sanatlar Akademisi hocamızın oğlu. Küçük kardeşi.
Babam ben her zaman ısrar ederim.
<laughs>
Ümit ederim, o da benden çok şikayetçi değildir ama ben seksen yedi yaşındayım.
Ve bize de çok katkıları oluyor. Ee, bu toplantı için bütün Ege'den gelmiş olması e, çok teşekkür ediyorum. Peki. Evet.